Alacakuş.
Nare bu nare.
Sana kızını getirdim Sancar Efe.
Ana kızını getirdim diyor.
Ne diyor, senin kızın mı diyor?
Sefirin kızı bu mu?
He, o. Meğer destan can vermemiş, can bulmuş. Yavrulamış lan, yavrulamış.
Hasta mı annen?
Niye geldiniz?
Çünkü sen benim babamsın.
Ben senin baban değilim, tamam mı?
Ama annem öyle söyledi.
Senin annen çok güzel masal anlatır ufaklık. Anlattığı masala inanırsın.
Benim annem yalancı değil.
Bayılıyor. Söyle geleceğim birazdan.
Anne.
Dede bir şey değil. Baba bir şey de. Ne yapacağım ben? Ha? Bir şey değil.
Vay anasını. Nare o nareymiş. Nare o nareymiş.
Güle güle, güle güle. Dedikodu etmeyin. Edecekseniz de atılan maytaplan lafını edin gari.
Rezil olduk. El aleme rezil olduk.
Hiç sorma dünürüm, hiç sorma.
Bu sefirin kızı alaca kuş olup uçmadı mıydı? Kanlı canlı insan ya bu.
Hani kuştu uçtuydu? Balıktı boğulduydu? Kız ölmemiş miydi ya? O anlamda.
La havle ve la.
Hadi hayırlı olsun. İyi akşamlar.
Sağ ol Mustafa abi.
Hayırlı olsun.
Enişte, iyi akşamlar enişte.
Hani kuştu uçtuydu? Balıktı boğulduydu? Bu kadar ölmemiş miydi? Bir de eniştenin bu haspadan kızı mı varmış? Bu hiç hoşuma gitmedi Sadıç.
Ben senin sadıcın madıcın değilim lan. Önce bunu bir belli. Sonra o gaganı kapa, yoksa ben kaparsam çok fena olacak Necdet.
Ya celallenme hemen. Sen de haklısın. Abin sana savunursun emmi. Menekşe de benim kardeşim sonuçta, onu ne edeceğiz?
Duya kısmı beni. Zaten canımız burnumuzda. Ağzını yüzünü kırarım bak. Necdet kırarım.
Ağlama.
Söyledikleri doğru mu? Senin kızın mı o kız?
Bilmem.
Kızın olsa da kabul. Senin kızın benim de kızım derim. Bağrıma basarım. Ama o kadını...
Sus. Uyu şimdi. Ben de bekleme.
Bir gün acın dinecek diye bekledim. Sana kavuşmayı bekledim. Yine beklerim. Daha bugün alaca kuş uçtu. Atımda sen varsın dedin ya bana. Sen de o lafını unutmazsın değil mi?